Şimdi 45 değeri verdim. Bakalım karşımıza ne gelecek. Bunu bir kaydedelim. 45 değeri veriyorum. 54 geliyor. Çünkü 45 artı 5 50, 51, 54. Bunu birinci sıradakiymiş gibi düşünüyor. Ben bunu şöyle yapsaydım. İkinciye alacak mıydı bakalım. Bakın hata verdi. İkinciye koymuyor. İlla ki bir numara olarak bunu düşünüyor. Evet, parametrelerdeki varsayılan değeri de görmüş olduk. Bu önemli bir konu. Sağdan başlıyor. O zaman notumuzu yazalım. Varsayılan değer atanırken varsayılan değeri olan parametreler en sağda yer alır ve aralarında varsayılan değersiz parametre olmaz. Birinci konu bu. Varsayılan değer varken değer verirseniz verdiğiniz değer işlenir. Bu da önemli bir konu. Siz değer verirseniz o değeri kabul eder. Buradaki gibi 4, 3, 20'deki gibi. Yoksa kendi değerini işliyor. Evet, bu da önemli bir konu. Fonksiyonların anlaşılmasında daha önemli bir konu. Varsayılan değer olması gerekiyor bazen. Bazen veriler gelmeyebiliyor belli koşullardan dolayı. O yüzden en azından belli bir değerle başlamasını istiyoruz.